Bir gün dahi yatmadılar. Kızımı kaybettim, davayı kaybettim. Bunlar halen gülüyor. Hala gülüyor. Benim kızıma ödenecek şey on yedi bin lira canına ödenecek ama avukata verilecek para yirmi dokuz bin lira. Yani adaleti görün, yani avukat parası bile etmiyor benim kızım. Kızım benim. Tatlım benim. Şimdi ben mahkemeden yani ceza alacaklarını, içeri atılacaklarını, avukatımıza da sordum, içeri girecekler mi dedim, girecekler dedi. Ama şeyle bir karşılaştık, hakim hanım anlatmaya başladı. Habire aşağıya doğru gidiyor. Düşürüverdi on yedi bin liraya. Yani yirmi günlüğü yirmi liradan on yedi bin liraya. Yani dışarıda şimdicik. Bir öğretmen, bir insan, öğretmen olmasını bırakalım. Bir insanın fiyatı on yedi bin lira mı yani? Bu ceza hak mı yani? Yani bu adalet istiyoruz yani. Sayın Cumhurbaşkanım, bizim sesimizi duy, bizim gibi garibanların sesini duyun. Lütfen yani sizden rica ediyorum. Kızımın acısıyla mı uğraşayım, böyle şeylerde adaletsizliklerle mi uğraşayım? İnşallah adalet yerine gelir yani. Geleceğine de inanıyorum yani. Eninde sonunda bu adaletin yerine geleceğine inanıyorum. Kızımın kanının yerde kalması, kalacağını zannetmiyorum yani. on takside bölüyorlar bu on yedi lirayı. Ya bir gün dahi içeride yatmadan çıktı. Bir gün dahi yatmadılar. Neymiş? on yedi yaşından küçük, şey on sekiz yaşından küçükmüş. Ama suçu kabul ettiği zaman on sekiz yaşındaydı. Suçu kabul ettiğinde on sekiz yaşındaydı. Yani bu adalette yani nasıl bir şey anlayamıyorum yani ben. Utan, utanmasalar beni suçlayacaklar. Beni atsınlar içeri yani. Ben bir suç işleyeceğime beni atsınlar. Benim de yok ehliyetim. Kızıma ödenecek şey on yedi bin lira canına ödenecek ama avukata verilecek para yirmi dokuz bin lira. Yani adaleti görün yani avukat parası bile etmiyor benim kızım. Kızımı kaybettim, davayı kaybettim. Bunlar halen gülüyor. Hala gülüyor. Ne yapabilirim Allah biliyor galiba. Siz, siz bilin Cumhurbaşkanım. Sayın Hakim Hanım. Sizin çocuğunuzun başına aynısı gelse aynı kararı verir miydiniz siz de? Size sesleniyorum. Bundan sonraki süreçte yine biz suç işimizi yapacağız. Başvurumuzu.
E, adalete güveniyoruz halen. Halen adalete güveniyoruz yani. İnşallah Cumhurbaşkanımız da bu sesimizi duyar. Benim gibi işleri yananlar gelsinler. Hep beraber haklarımızı arayalım yani. Bu çocuklarımızın hakkını yani bize soracaklar sabah öte yandan. Bu çocuklarımız bize haklarını soracaklar. Başıboş niye gezdirdin? Baba sen beni katilimi, anne benim bu katilimi, sen benim başıboş, yani benim fiyatım on yedi lira mıydı diye yani bu çocuklarımızla öte yanda soracaklar bize. Grup kuramın, haklarımızı arayamın. Sayın Cumhurbaşkanımıza başkanımıza gidelim. Allah'ım ya Rabbim kabrini cennet eylesin. Şimdiki izindeydin on beş tatilde kızım. on beş tatilde izindeydin kızım. Allah'ım ya Rabbim kabrini cennet eyle gari kızım.